Herkese merhaba. Bu hafta çok değişik bir şeydeyiz. Ne ormanda ne doğadayız. Ee, Cumhuriyet'in yüz birinci yılı adına Menderes Belediyesi'nin bir tane koşusu varmış. Ona katıldık. Meto ile beraber bize göğüs numarası verdiler. üç yüz iki ile üç yüz üç.
üç yüz on üç. Lütfen.
üç yüz on üç mü senin? üç yüz on üç.
Evet.
Arka arkaya geldik, nasıl üç yüz on üç oldu senin? Ee, yaklaşık beş kilometre bir parkurda koşu yapacağız. Yani koşu yapacaklar. Biz büyük ihtimalle yürüyeceğiz. Kendimden çok ümitliyim. Biti-, hani bitireceğim yarışı.
Ama sonuncu olarak. <laughs>
Ama sonuncu ama şey ben, ben ümitliyim dedim zaten. Yani yarışı kazan, kazanacağımdan değil. Bitireceğimden ümitliyim.
Paralı olarak kilolu birini mi tutsaydık benim dışımda <laughs> diyormuşum.
Nasıl?
Kilolu birini böyle tutup parayla o böyle sonuç, aynen biz rezil olmaya.
Ha, sonuncu olsun. Biz en azından sondan birinci olalım. İşte öyle. Ee, şimdi e, göğüs numaralarımızı aldık. Koşudan önce bir çay içelim dedik. Nasıl bir sporcuysak artık. Dal dalağımız şişecek bizim koşu yaparken.
Sigara içmiyoruz en azından. Bir sporcumuz daha var burada.
Ama şimdi o çeviremedim.
Ama o <laughs>
Ha. Evet, babam da koşacak bizimle. <laughs> Bize, bize yardımcı olacak. Eğer takıldığımız yerde bizi arkadan iktirecek. <laughs> Yani gelenleri gördükten sonra bizim hani yarışı bitir, bitirme ümidimiz bile kalmadı artık. Hani gelenler böyle fit bir insanlar, böyle koşuya hazırlıklı.
ya fit olmasını geç, hepsi var ya tam teçhizat gelmişler böyle şortlarına kadar, her şeyine kadar.
Bilin,
Biz şuna bak. <laughs> Utanmasak donatletle geleceğiz.
bilin taz <laughs> bilin tazı gibiler. Yani koşuya başlarken de büyük ihtimalle çekeceğim ben. Ondan sonra zaten nefes almaktan <laughs> çekemeyeceğim büyük ihtimalle.
<laughs> Ben şey hani bir tane sigara reklamı var ya. Hadi baba. <laughs> Biliyor musun?
Başarabilirsin. <laughs> Bitirebilirsin. İşte bekliyoruz. Orada bir şeyler oluyor aslında da.
Boş ver abicim ya.
Saat üç buçukta mı başlayacak?
Bakayım mesaja.
Yani şu anda saat üçte başlayacak.
üçte.
üçte mi?
Daha elli dakika var.
Ha. Neyse, çaylar içer gideriz yine. Çaylarımıza yani içelim. Koşuya başlıyoruz. Yürüyüşe başlıyoruz.
<laughs> Yürüyüşe.
<laughs>
Yok ya, yine koşarız bir beş on dakika falan. O kadar da değil yani.
beş on dakika koş. Ben kendime diyorum ki bak beş yüz metre koşarım ben.
Değil mi?
<laughs> Bravo.
Dayak yiyeceğiz şimdi.
O topuklu trafik kapatılsın diyor.
Ne kapatılsın diyor? İmam Hatipler kapatılsın. <laughs>
Önce kameralar kapatılsın.
Ondan geriye doğru sayacağız. Değerli dostlar, konunun yabancısı değilsiniz. Hep beraber şöyle coşkunun içinde, Cumhuriyeti aksiyon içinde ondan geriye doğru sayıyoruz. Tam bir dediğimizde burada start verilecek. Hazır mıyız? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Haydi bakalım, herkese kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Arzu çok geride kalmayın.
Meto. Sağdan, soldan, soldan Meto. Abi bitese kadar atsana bizi. <laughs> Oğlum adamlar maraton koşmuşlar ya.
Ha?
Adamlar maraton koşmuşlar, biz koşuya başladık. Adamlar bitirdi bile oğlum. <laughs> Meto.
Onur abi.
Şuradan bir çiğ köfte yesek ya. Bırak koşuyu moşuyu ya.
on bir koştu. Yoruldun mu? Daha, daha yeni başladık, nasıl yoruldun?
Yoruldum. beş yüz metre oldu mu? Şu ara sokaktan falan dönelim bence. Onlar tıkanacak bak, yavaş yürü. <laughs>
<laughs> Yavaş yürü. Tamam.
Meto. Şu İskenderci var mıdır lan şurada? Ha, tamam şurada kahvaltı yapalım bence. Yeter, benim maraton bitti. Şurada iki çay içelim lan.
Yarışın dördüncü kilometresi. <laughs>
Biz yorulduk. Biraz mola vermeye karar verdik. Ama herkes bizi geçiyor şu anda.
Bence tamam. Biz koşturduk. En azından çıkarken koşturduk. Ablaya söyledim biz ileriye kadar. <laughs>
Şunlar hile yapıyorlar. Motorla. <laughs>
Sağdan git de kimse engel olmayalım. Koşturmuyoruz.
Ama abi biz yürüyoruz şu an. <laughs> Biraz koşsak mı?
Yeter. Ben üç yüz metre koşturdum. Benim için yarış bitti.
Hadi koşalım biraz.
Ve onlar da tıkandı. Oğlum zaten milli sporcularmış. Biz onlarla baş edemeyiz zaten. Bence biraz koşturalım.
Ben daha bir saniye önce söyledim, kabul etmedim.
Ya, oğlum yavaş lan. Oğlum ben yüz on kiloyum, koşturamıyorum Meto. <laughs> Bence ara sokaktan dönelim Meto. Bak şu aradan döndük mü Meto? Şuradan ileriden. Oradayız. Seraların içine koşturuyoruz. Meto'ya diyorum ki hadi artık biraz tempolu koşturalım.
Senin yalanını sikeyim ya.
Aa Meto. Kirpi. Diyeceğim Meto. Yaklaşık on dakika on beş dakikadır yürüyoruz. <laughs> Koşu başladığından beri.
Abartma, o kadar koştuk.
Yok lan koşturduk yine. Yani performansımız <laughs> bok gibi.
Ama koşturduk bunu.
Taksiyi durduracaktık ya keşke. İleride inerdik.
Taksi değil de o keşke.
Motor motor.
Motorlu aynı <laughs> motorlu abi.
Diyor, diyor ya sana fark etmezler diyor. Ayağına <laughs> döktü. Yere koyarak git diyor. Önde bir tane minik var. Yarışın başından bir koşturuyor. Durmadı. Helal olsun ona.
<laughs> Harbiden ha. Kız hiç yorulmadı.
Ama şunu söylemek istiyorum. Artık her akşam kendime bir program hazırlayacağım. En azından bizim mahallemizdeki spor tesislerinde yürüyüşe çıkacağım. Olmaz böyle. Yaşlı yaşlı adamlar bizi geçti. Oturup aldım az önce. Meto, Meto tuttu kolumdan kaldırdı.
Ben yaşlı değilim ki.
Abi yapma etme dedi. Ondan dolayı böyle şey yaptım.
Bitmiyor bu yol ya.
Bitmiyor. Hava da sıcak, birazcık soğuk olsaydı çok güzel olurdu. Çünkü
Şuradaki görevli abiler de dalga geçer gibi gülüyorlar bizi her gördüklerinde.
hayır, kenarda su da vermiyorlar. Oh. Şimdi böyle. Bence ileriden yolun sonundan sağ yapacağız Meto. Caddeye çıkıp bir de oradan öyle koşturacağız.
O zaman biz de şuradan mı devam etsek sağdan?
Sorayım mı? Bitişe buradan gidiliyor mu? Bitişe buradan gidiliyor mu? Çok uzak ya.
Ama hemen şu köşedekiler önünüzdekiler var.
Ya arkamızdan gelenler var, birinci olma. <laughs> Bizimle eğlendiler.
Aşağıda
Meto bence birazcık koşturalım.
Zorbalıyorlar.
En azından şu çöp tenekesinin oraya kadar durmayalım.
Ben sana dedim ki su alalım.
Oğlum elimizde nasıl taşıyacağız onları?
Böyle.
Bir tane yelek almamız lazımdı. Ben gördüm koşucularda böyle. Bir de normal.
Ya şurada bir yarım saatlik koşu için yelek mi alacağız?
Şiş... Oğlum benim için bu başladı. Bu bir başlangıç. Göreceğim bak.
Ya he.
Şimdi yakında İstanbul'da şey var. Maraton var.
He.
Şeyde köprüde koşacaklar. Ona gideceğiz. Buradan e... <laughs> Ay sponsor.
Bu dediğine kendine inandın mı?
<laughs> Hayır. Buna sponsor da bulamayız ki. Ama bak bir tane bir tane sponsor bulup böyle tişört bastırsaydı, böyle isim yazsaydık, biz de bir havaya girseydik ne kadar güzel olurdu. Olmaz mıydı?
Benim de bir çikolatam olsa, <laughs> benim de bir bisküvitim olsa.
O değil de babam orada şimdi kesin uyuyacak bir yerde.
Uyusun.
<laughs> Genelde hep öyle yapıyor. Beni beklerken bir yerde uyuyor. <laughs> Tamam şimdi ben biraz daha kapatayım. Şimdi koşturacağız. Ondan sonra...
Yine mi ya?
Oğlum biz koşuya geldik.
Yeter. <laughs> Daha ne kadar koşacağız?
Şimdi koşturacağız şimdi. Ondan sonra yine bir soluklandıktan sonra yine kamerayı açarız. Koşarken açamıyorum nefes nefese. Ha bak bu da bizim için geldi.
Aha siz nereye gidiyorsunuz?
O zaman geçmiyorum sizi. <laughs>
Geçme sen bizi. Biz de sendeniz, geçme.
Ben o ablayı geçeceğim.
<clears throat> Bak burada gül var. <laughs> Meto. Espri geliyor. Espri geliyor. Ayvayı yedik. Yapamam bir daha. Buradan alırız. Aa, çiçeklerin güzelliği. Fotoğraf çek, fotoğraf. <laughs>
Boşver. Ne fotoğrafı?
İki buçuk kilometre olmuş. Az önce su da aldık. Dalakları da şişirdik. Meto da yarım saat önce oturdu orada. Şu anda nerede bilmiyorum. Meto beni yavaşlatıyor. Bu yarışa Meto ile katılmamam lazımdı.
Yoruldum, ne olmuş ki?
Meto beni yavaşlatıyor. Ben birinci olacaktım. Ama birinci de kaç dakika var aramızda? Birinci de olamayacağız. Oğlum o kadın bayağı koşuyor lan.
Harbiden ha. Neydi onların şey?
Bilmiyorum ki. Aa, unuttum. Oğlum ben kadını dinlemedim ki.
Yükseliş.
Ha, yükseliş. Onu unutma, yaz bir yere de. Bence bu iyi bir başlangıç. Bunun devamını yapalım Meto.
Yaparız kesin.
Ya ben yapacağım, seni bilmiyorum. Ben her akşam koşuya git çıkıyorum artık. Çok pis gaza geldim. O Çili'den gelen dayı. <laughs> Bak. O Çili'den gelen dayı beni mahvetti. Adam ikinci turda dönüyormuş. Ben yolu uzatacağım, Meto buradan koşturacağım.
Sen biliyorsun. <laughs>
<laughs> Oğlum vallahi o kadın iyi koştu ha. Bak hala koşuyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Onlara değil, asıl bize kolay gelsin.
Almadı bizi.
Zor olanı biz yapıyoruz ya.
Az önce arabaya otostop çektim de almadılar. Meto. Nefeslendin mi? Bence bir ağır tempoda biraz koşturmak lazım. Ama
Ben şu an koşturamam.
bence bu yarışı Metosuz yapmam lazımdı.
Sanki bensiz yapsan kazanabilecektin.
Belki birinci olurum lan.
Aynen. <laughs> Milli sporcular gelmiş. Nereye birinci oluyor?
Ben de milliyim.
İğrençsin ya.
Bak şuradaki çocuklardan bisikletten alalım Meto. Aha!
Ne?
Motoru binelim. Mot gel gel yürü.
Düz kontak yaparım Meto ben bunu. Abla. <laughs> Meto ablalar bizi geçmemesi lazım. Bence şu daha güzel. Şunu alalım.
Evet, hepimiz oluşuruz. Sen sür.
Meto ablalar bizi geç yürü lan.
Koşu şeyine çıkın. Ayakları var şey yapar.
Burası bisiklet yolu ama.
Aha sahaya gelmişiz oğlum.
Yürü be Meto. Kim tutar seni? Biz burada başlamadık mı? Meto'ya bak Meto'ya. Aslan Meto. Yürü be Meto. Kim tutar seni Meto?
Şimdi yere yürüdü.
Kestirme yok mu ya?
Bitti zaten, bir şey kalmadı.
Abi mi?
Biz de
Herkes öyle diyor, bitti diyor. <laughs> Şu ufaklık.
Harbiden.
<laughs> Helal olsun ona.
Vallahi helal olsun ya.
Şöyle yapalım mı? Bizi bırakın. <laughs> Bizi bırakın. <laughs>
Adam ciddiye aldı, böyle yapıyor. <laughs>
Adam almadı la bizi.
Hayır bir de gerçekten otostop çektiğini zannedip yapıyor böyle.
Yani şu ufaklık bizi geçerse. <laughs> Hep ona maşallah diyorlar. Biz ondan koşturamıyoruz. Bize de maşallah deseler ya. Bak durmuyor, bak durmuyor. <laughs> Çocuğu yakalayamıyoruz biz. <laughs> Öyle yapıyoruz zaten. <laughs> Çocuk yaklaşık başladığından beri koşturuyor. <laughs>
Hiç durmadı.
Biz de hiç durmadık. <laughs> Biz başladık yürüyoruz. <laughs> Hala yürüyoruz. Neydi o, yükseliş miydi?
He.
Yükseliş dağ grubunda olan abla. <laughs> Bizi duyuyorsan kanalımızı söyledik.
Bizi buldu.
Eğer bizi izliyorsan helal olsun sana da.
Adam bize nasıl baktı öyle?
Nasıl baktı?
Hmm, yiyecek gibi. Abla geçemeyeceksin beni. <laughs>
Sağ içine geçersen.
Oh, bitirdik. Su da vardı sonra. Nasıl?
Yoruldum. Sen
<laughs> üç yüz on bir numara baktı.
neye baktın?
Öykü çak.
Lütfen ya. Ay çok sağ ol.
Gel alımına gidelim. Oh. Motor. Madalya içindeymiş. Madalya içindeymiş.
Veriyorum şimdi. Müzik de bir yandan çalabilir az az.
Yürüyüşümüzün, pardon koşumuzun sonuna geldik. beş buçuk kilometre koşturduk. Ee, dereceye girdik.
Aynen sondan üçüncü falan.
Sonunda, ana, sonuçta sonuncu olmadı. Sonuncu olanlar da var.
Bir tane abla bağırıyordu ya, ben sonuncu oldum.
<laughs> O da
<laughs> Bravo abla sana.
buradan Öykü'ye, neydi o Yükseliş Dağ mıydı? Yüksek Dağ <laughs> grubundaki ablaya selamlar, bizi geçti.
Aynen öyle bir şey.
<laughs> Öykü bile geçti bize. <laughs>
Harbiden ya.
Evet, izlediyseniz teşekkürler. Yorum yapın. Bir dahaki maratonlarda <laughs> görüşmek üzere. Haftaya İstanbul'da koşu var. Uzun maraton, oraya koşuya gidiyoruz. Bu sefer Meto'yu almayacağım. Meto bizi yavaşlatıyor.
Satıyor.
Yavaşlatıyor.
Var ya dede görsen <laughs> yürüyüşü, koşunun başında gram koşmadı. Ben koşacağım, Meto diyor dur biraz yavaş yavaş gidelim falan. Sonra dinlendi ya. Sonra bir koşturmaya başladı.
Ama hayır. Şimdi bak amaç...
Bak bir lafımı kesme. Sonra bir koşturmaya başladı. Diyor ki Meto hadi. Hadi Meto sen koşamıyorsun. Sen şey yapamıyorsun. Lan zaten başında ben koştum.
Ama o şimdi amaç, amaç baştan yavaş gideceksin, ondan
Ama hayır. Baştan koşturmak değil ki.
Baştan yavaş değil, yürüyor bildiğin.
sonra.
<laughs> Koşmuyor da.
Tamam da işte. Ama bak sen hiç koşu izlemedin mi? Koşucuları nasıl?
Baştan yavaş yavaş.
İlk başta yavaş koşarlar. Sonra en son dev, şeyde depar atma bak.
Sen yürüdün. Yavaş koşmak yok sende. Sen yürüdün.
Oğlum benim yürüyüşüm senin koşman zaten aynı şeye geliyor.
Ya hadi Allah aşkına.
Adios. Şimdi eve geldim. Çantayı şu şekilde göstereyim. Üstünde Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim sözü yazıyor. Çok güzel bir çanta. İçinde şöyle bir tane kolanın maden suyu var. Bir tane meyve suyu var şeftali. Bir tane şöyle bakalım. Bir tane şöyle pop kek var. Ve herkese verilen madalya var. Yani bunlar bilmiyorum da çanta hoşuma gitti. Ufak yürüyüşlerde içine su koyup orman yürüyüşü yaparız.